Selen!
Ölmüş mü?
Bu ne lan? Tanınmaz halde. Ölmüş tabii, yüzü paramparça olmuş.
Yapma ya! Ya!
Katil! Deli manyak! Allah belanı versin senin. Niye bıçakladın lan çocuğu? Polis her yerde seni arıyor.
Ya ne yapacağım?
Sakın gelme buraya, sokmam seni eve. Git nereye gidersen git. Allah canımı alsın almam. Hapishanelerde çürü.
Bittim ben ya, bittim.
Sürüm sürüm sürün inşallah.
Ne yapacağım ben? Of! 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 Allah beni kahretsin. Bittim ben ya. Ben bittim ya, bayağı bittim ya. Ne yapacağım ben?
Bana bak. Bu olay ortaya çıkarsa ne olacağını biliyorsun değil mi? En az 20 yıl yersin. Ailenin parası da kurtarmaz seni.
Çekil ya.
Nereye kaçıyorsun oğlum? Ben her şeyi kaydettim.
Ya sen kendini ne sanıyorsun be?
Ne yaptın?
Sevgililer kavga ediyor diye yani. Eğlencesine. Vallahi ben bile düşünmedim kızı öldüreceğini ha.
Ver şu telefonu.
Yürü lan.
Oh, sakin, tamam, sakin. Sakin.
Abla.
Ya görmediniz mi ya? Kaza oldu, ben bir şey yapmadım. Bilerek yapmadım. Görmediniz mi ya?
Tabii canım, kazayla oldu. Gördüğümüz manzara da öyle diyor zaten. Hayvan gibi ittin lan kızı aşağıya.
Ya ne alakası var ya?
Şimdi beni iyi dinle. Sen beni saklayacaksın, ben de seni. Ölen benim. Asiye yani. Her şey üst üste geldi. Dayanamadı, intihar etti. Allah rahmet eylesin. Atarlı giderliydi ama iyi kızdı. Bundan sonra o Asiye, ben de Selen'im. Anladın mı beni?
Evet.
Aferin. Akıllı ol böyle. Yürüyün lan.
Abla. Sen ne diyorsun ya?
Mine, başka çarem yok. Berkant beni şikayet etmiş, polis peşimde. Ya yakalarlarsa beni içeri tıkarlar.
Ya ben senin için nasıl özür dilerim abla, saçmalama ya.
Diyeceksin ablacığım, diyeceksin. Otostop çekmiştik, arabadan fırladı bir anda attı kendini aşağı diyeceksin. Tamam mı?
Abla yapmayalım abla lütfen. Abla ne olursun bak yapmayalım lütfen diyorum sana. Abla!
Gördün kızın halini, paramparça olmuş. Tanınmayacak halde. Kimse anlamayacak. Kimse peşime düşmeyecek. Herkes beni öldüm sanacak. Babamlar da böyle bilecek, tamam mı ablacığım? Bu heriften para alacağım. Sonra basıp gideceğim buralardan. Kendime yeni bir hayat kuracağım. Belki bebeğimi bile doğururum. Büyütürüm onu. Mutlu bir hayatım olur. Sakın yanlış bir şey söyleme. Yoksa mahvolurum. Seni seviyorum. Seni de Ayşe'yi de çok seviyorum.
Hanımefendi neden cevap vermiyorsunuz? Aşağıdaki ceset kimin?
Asiye Alsancak yazıyor kimlikte.
Akrabanız mı?
Ablamdı.
Ablanız.
Layloncu geldi.
Salim! Salim! Ben sana dedim, bu kızlar başımıza iş açacak dedim. Psikopat gitmiş adam bıçaklamış.
Ne? Ne diyorsun sen Pervin?
Bakkalın oğlu Berkant var ya, onu deşmiş. Polis her yerde Asiye'yi arıyor.
Benim kızım niye böyle bir şey yapsın ki?
Bilmem artık. Elin herifiyle arasında ne varsa. Bak, korkudan Mine'yi arattırıyor. Söyle bir daha gelmesinler. Polis falan istemem evimde. Huzurumu bozmasınlar.
Allah cezanızı versin. Ulan ne yaptınız gene siz?
Beyefendi ben polis memuru Timur. Asiye Alsancak'ın babası mısınız?
Evet benim amirim.
Şimdi olay mahallindeyiz. Kızınız intihar etmiş. Başınız sağ olsun.
Salim! Salim iyi misin? Kimdi o telefondaki söylesene. Salim! Salim neyin var?
Kızım. Kızım.
Salim! Ne oldu cevap versene.